Zihnimin derinliklerine meydan okuyarak yüz günde elli kilo verdim. Bugün iki yüz kırk ikinci gün. Evet, doğru duydun, yüz günde elli kilo verdim ama asıl sır diyet listesinde değildi. Çünkü yıllarca ben de denedim. Her diyeti, her sporu, her takviyeyi hep başlıyordum, sonra bırakıyordum. Ta ki savaşmam gereken yerin mutfak değil, zihnimin olduğunu anlayana kadar. İnanmayanlar oluyor. yüz günde elli kilo nasıl verdin, yalan söyleme diyenler oluyor. Arkadaşlar, yüz elli kiloysan verebiliyorsun. Bu sürece başladığımda her günümü bir Reels videosu haline getirdim. Her şey profilimde var. Neyse, biz konumuza dönelim. Zihnini yenmeden vücudunu değiştiremezsin. İrade doğuştan gelmez. Her gün zor olanı seçtikçe inşa edilir. Açken sağlıksızı reddetmek, yorgunken kalkıp harekete geçmek, İşte bunlar seni değiştirir. Buraya kadar izlediysen bir beğeni bırak, bu bana güç veriyor. iki yüz kırk bir gündür zihnim her gün bana bırak artık yeter dedi. Ama ben her seferinde hayır, bu kez bitireceğim dedim. Çünkü artık bazı şeylerin farkına varmaya başladım. Bırakmak nasıl bir alışkanlıksa devam etmek de öyle bir alışkanlık. Ben de bağımlılık yaptı arkadaşlar. Spor, sağlıklı beslenme, antrenmanlar, artık her gün akşam sabah olsa da spora gitsem diye can atıyorum. Disiplin bir süre sonra yaşam tarzı haline geliyor. İlk günler ayağımı sürüyerek giderken şimdi koşarak gidiyorum. Takip et çünkü bu yolculuğun devamında seni çok daha fazlası bekliyor. Bize ayrılan süre doldu. Yarın görüşürüz.